Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf günlüğüm videosunu başlatıyorum. Tekrardan dop dolu bir haftayla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bir önceki dokuzuncu sınıf günlüğüm de gerçekten dop doluydu. Hatta yirmi bir dakika olmuştu. Ben de çok şaşırdım. Çok verimli geçmişti zaten. O videoyu da izlemediyseniz kartlarda çıkacak. Onu da izleyebilirsiniz. Ve kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. O zaman lafı uzatmadan hemen derse geçelim. Çünkü ders çalışmak istiyorum. İçime bayağı bir gaza geldim. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar lafı gelmişken de şunu söylemek istiyorum. Tarih çalışırken bu arada hangi ders çalışıyorsam onu hangi kanaldan izliyorum onu da size söyleyip sizi bilgilendirmek istedim. Ben tarihi kampüsten çalışıyorum arkadaşlar. Güzel anlattığını düşünüyorum. Yani tarihi çok araştırmadım aslında. Ablam da kampüsten dinlediği için ben de o yani bana kanal öneriyor zaten tecrübeli olduğu için. Ve ben de onun için kampüsten dinlemeye karar verdim. Zaten diğer dersleri çalışırken de sizlere hangi kanaldan dinlediğimi söylerim. Böyle. Benim ders çalışmam şimdi bitti. Zaten saçım başım dağıldı görüyorsunuz. Neyse ben tarihin videosunu bitirdim. Ama daha oynatma listesini bitirmedim çünkü bir sürü video var içinde. Şimdi ben dinlenmeye geçeceğim ve dinlenirken de birazcık video izleyeceğim. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik kamerayı açarım diye düşünüyorum sonra. O zaman şimdilik kamerayı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Dayanıklılık çözüyordum. Ay, dayanıklılığın videosunu dinliyordum Barış Hoca'dan. Böyle notlar çıkardım. Ve bir sürü soru yazıp çözdüm zaten. Burada da görüyorsunuz. Böyle bir sürü not çıkardım. Böyle birazcık benim için bayağı oldu yani. Videoyu da bitirdim zaten. Diğer bir günden hepinize selam arkadaşlar. Bugün de e, bayağı e, soru çözdüm. Zaten birazdan size onları gösteririm. Bir de iki tane canlı dersime girdim. Bir tanesi sağlık dersiydi. Hmm, bir tanesi neydi? T D K, evet, Türk Dili ve Edebiyatı dersiydi. Birazdan da neye gireceğim arkadaşlar? İngilizce dersine gireceğim. Böyle canlı dersim var bugün dört tane. Bu ötekilere göre daha fazla ama normalde bu kadar olmuyor. Bugün bizim için yani onların kurduğu düzene göre biraz yoğun ama normale bakarak çok az.
Arkadaşlar kalp şeklinde poğaça. Normalde biz bu poğaçaları yuvarlak yapmıştık. Bu benim şansıma kalp çıktı. Onu yiyeceğim şimdi. Bu sizsiniz. Ben şimdi birazcık derse ara vermiştim. Buradan böyle bir zeka oyunu açtım. Bu zeka oyunun mantığını zaten birçoğunuz belki biliyordur, belki bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Ben ilk defa oynamıştım ama çözdüm. Buradaki suyu dimdik aşağıda durdurmaya çalışıyorsunuz. Mesela göstereyim. Bunları böyle bunları tıklayarak düşürüyorsunuz. Ben önce bunu düşürüp bunu düşürüp bunu düşürdüm. Başardık bence. Oldu mu? Oldu. Bakın. Bence çok mantıklı bir oyun. Böyle kendi kendime ah şimdi bunu çekiyorum ama kapatıp bunu yapmam <laughs> lazım yoksa su düşecek. Neyse. Ben zaten ders yaptığımda açık. Ders vlogunda neden böyle bir şey gösterdiğimi de bilmiyorum ama olsun. Güzel. Ben şimdi duşa girmiştim. Duştan çıktım ve rehber matematiğin mantık dördünü de bitirdim. Onu söylemek istedim. Şimdi de mantık beşe geçeceğim. Çalışacağız, onu da bitireceğiz. Bugün mantığı bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü e, mantığı çözebiliyordum ama birkaç tanesini karıştırıyordum. Onun için rehber matematiğin mantık e, konusuna başladım. Öyle, o zaman sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba. Ben geldim. Burada size göstermiştim bu kitabı zaten. Gezegen Yayınları'nın şöyle üçlü bir seti. Böyle burada da iki tanesi var zaten. Böyle buradan kümelere geçtim. Matematikte kümeler. Şuradan göstereyim, zaten görüyorsunuz. Burada bu testi çözdüm. Bu testi de çözdüm ve bu testi de çözdüm. Zaten geri kalanı sanırım benim konumu bakayım da birleşmişim. Benim konummuş. Bakmadım öteki taraflara. Bunun buradan kümeleri çözdüm zaten. Öyle onu söylemek için açmıştım kamerayı. Burada bazen karışıyor ama neyse. Böyle zaten bundan sonra da kümelerim e, rehber matematikten bitirmeye çalışacağım. O zaman şimdi görüşürüz zaten. Birazcık e, dinlemiştim onu da. Neyse o zaman şimdilik görüşmek üzere.
Hı.
<laughs> Teaser.
Abarttın şu anda.
Ben ne yapacağım biliyorum. Ondan abartıyorum.
Ne yapacaksın?
Evet, ben söylediğim gibi rehber matematiğin kümeler videosu, kü, kümeler neyi Aa, oynatma <laughs> listesini bitiremedim. Fakat bir sürü çalıştım ve not çıkardım. Onu söyleyebilirim. Şöyle göster göstermek suretiyle şöyle bir çekeyim.
Şöyle, e, böyle not çıkardım. Büyükleri göstereyim. Ötekiler minik minik yapıştılar, neyse. Çıkaramam şu an. Böyle. Burada da böyle. Küçükleri de şöyle gösterecek olursak. Gerçi araya şeyler de karışmış. Bir dakika, ben eskileri de almışım. Neyse, onları bir önceki vlogumda göstermiştim sanırım. Böyle. Şu mesela ne, ne denir ona? Uzun bir düşünmeden <laughs> sonra geldim. Konunun adını unuttum. Mantık karışmış. Neyse. Bu arada kümelerden sekizinci videodayım. on iki tane video var ve dört videom kaldı. Allah'a şükür, ama dört videonun dördünün de otuz otuz beş dakikalık olması gerçekten beyin yakıcı. Neyse, ben şimdi buraları toplayıp kimya çalışmaya geçeceğim arkadaşlar. O zaman şimdi kamerayı kapatıyorum ve yerini ayarlıyorum. O zaman geçiyorum. Görüşürüz. Ben şimdi e, yemek yemeye başladım. Burada kısır var, burada açma var. Bir de buradan Kırmızı Oda'yı açtık YouTube'dan. Cuma günü izlememiştik çünkü biz sonunu. Öyle o zaman yemeği yedikten ve Kırmızı Oda'yı izledikten sonra da der, tekrar derse başlarız. Tekrardan selam. Bugün sizlerle birlikte biyoloji çalışacağız. Şu an gidiyorsanız zaten saçımı görebilirsiniz. Şimdi saçımı yaptım. Evet. Biyoloji çalışıyorum. Az önce matematik çalıştım. Bir de isterseniz iki kimya sorularını çözdüm. Şimdi de biyoloji çalışıyorum. O zaman çalışmaya başlayalım.
Az önce de birazcık çalıştık. Benim ders çalışma dokuzuncu sınıf günlüğüm böyleydi arkadaşlar. Burada sonlanıyor bu güzel video. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umarım daha güzel dokuzuncu sınıf günlüklerinde hep birlikte oluruz. Görüşmek üzere.